Değerli dostlar, bir tane shorts videosu attım. Normal görüntülenme sayısı 2,4 bin. Aktif izlenmesi 521. Gelir kısmına geliyorum. Daha 24 saat olmadığı için göstermiyor tahmini geliri. Ama 1000 aktif izlenme başına 0,50 dolar. Çok iyi bir rakam bu. Bunu nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız bizi takip edin. İlerleyen zamanlarda ben bunu anlatacağım ve bunu ücretli olarak ben sunacağım. Böyle denemeler yapıyorum ben. Nasıl yaptığımı ilerleyen zamanlarda sizlere anlatacağım. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ama şu küçük bir sırrını vereyim. Global bir video. O kadarını söylüyorum sizlere. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız.